Övgü.
Övgü doğru cevap.
Talaş.
Talaş doğru cevap. Evet, yapım eki sonuna.
Karşılık.
Karşılık doğru cevap. Üst giysisi.
Çelik yelek.
Çelik yelek doğru cevap. Hanımlar beyler, ilk finalistimizle masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına her zaman seslenebilirsiniz. Ee, ben ay kaçırdım o numarayı diyenler için de hemen tekrar edeyim efendim. sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Berkay Bey tekrar merhaba.
Merhabalar İbrahim Bey.
Neler oldu görüşmeyeli?
İyi, aynı. Çok güzel tepkiler aldım.
Aynı.
Herkesin selamını getirdim size.
Çok güzel. Aleykümselam. Çok iyi yaptınız. Sizin bugün selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Eşime, dostuma, herkese selam gönderirim. Beni destekleyen herkese selam.
Destekleyen, sizi destekleyen herkese selam.
Selam gönder.
Biz de destekleyen herkese selam gönderiyoruz.
Çok politik <laughs> devam ediyoruz gibi yine ama.
Aynen, siz bu işi sevdiniz.
<laughs>
Peki, e, bugünle ilgili böyle bir puan hayaliniz var mı? Şu olsa çok güzel olur falan gibi.
sekiz bin barajı gene iyi olur.
Sizin için ideal bir baraj diye düşünüyoruz.
Evet tabii. Baraj.
Çok iyi. Peki hazırlandınız mı bugüne hiç?
Biraz hani gene benden sonraki yarışmaları izleme fırsatı buldum.
Evet.
Ama şansın önemi çok büyük.
Tabii önemli bir faktör. Doğru.
Bir de bundan önceki benim yarışmamda tabii süre çok kısıldı. Bir can havliyle bir üç dört soruyu cevaplama durumu oldu.
Evet.
İnşallah daha efektif kullanıp, evet inşallah.
Bugün ona biraz dikkat edebiliriz inşallah. Peki başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım efendim.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İnsan eliyle büyük değişikliğe uğramamış, natürel yapısını koruyan çevre.
Bir harf rica edeyim.
Tabii yumuşak G. İnsan eliyle büyük değişikliğe uğramamış, natürel yapısını.
Bir harf daha rica edeyim.
Basit düşünün efendim. Allah bilir ne düşünüyorsunuz şu an.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha veriyoruz.
Doğa.
Doğa doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime bakalım. Birçok Avrupa ülkesinde giyilen tahta ayakkabı.
Bir harf rica edeyim.
Verelim efendim. S.
Bir harf daha. Silo.
Değil.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha veriyoruz. B.
Sabah, sabah,
Ne? D- değil.
sabeh, sab, sabeh, sabi, sabo,
Değil. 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 Sabo doğru cevap. Beş harflerdeyiz efendim. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Ders çıkarılması gereken anlatı, olay.
nasihat, öğüt.
Değil, değil.
Bir harf rica edeyim.
Buyurun. S.
Hisse, kıssa.
Değil. Kısa doğru cevap. Beş harflerdeyiz. İngilizce kökenli bir sözcük. Bakalım.
Çeşitli maddelerin havayla etkileşimini engellemek için sarıldığı şeffaf paketleme malzemesi.
Bir harf rica edeyim.
Tabii.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha veriyoruz. S. Genelde mutfakta bir şey...
Streç.
Ah, streç doğru cevap. Altı harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Herhangi bir şeyin veya vücudun üzerinde oluşan biriken pislik anlamında kullanılan bir söz dizisi.
Bir harf rica edeyim.
Lütfen verelim. P. İki kelime.
Pis.
Değil.
Pak.
Değil.
Bir, bir harf daha rica edeyim.
Buyurun.
Kirpak.
Ne?
Kirpak.
Kirpak demeyiz, bir şey deriz ona. Oksitlenme gibi düşünün. Harf alın Berkay Bey.
Harf alayım.
Harf aldık. Heh.
Kirpas.
Kirpas doğru cevap. Yine altı harfli efendim tek kelime yapım eki almış. Buyursunlar. Radyoda, televizyonda program takdimcisi.
Sunucu.
Sunucu doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Hedeflenen bir şeyi elde etmek.
Başarma.
Değil.
Bir harf rica edeyim.
Aldık bir tane harf. U.
Ulaşmak.
Ulaşmak doğru cevap. Berkay Bey iki bin beş yüz puanımız var. Olur. Güzel, fena değil. Ama bir dakika kırk yedi saniyemiz var.
İki dakikanın altına indik yine.
Yani Berkay Bey, inanılır gibi değil. Aslında yine basit düşünmediğiniz için kaçan goller oldu diyebiliriz.
Doğadan, evet.
Ee, evet, doğada Allah bilir ne düşündünüz gerçekten yani.
Streçten.
Aklınız başka bir yerdeydi.
Evet.
Resmen. Başka bir kelime arıyordunuz. <laughs> Evet.
Daha zorlarına gittik. Suni, yapay şeylere, onlara gittik.
Falan. Ee, neler neler.
Çok geç dönebildik oralarda.
Neyse. Evet. Olsun ama bundan sonra biraz rahatladık da zaten.
Evet.
Belki daha toplu gidebiliriz.
İnşallah daha kısa sürede daha az harfle
İnşallah. iki bin beş yüz puan gayet iyi bir puan. Ee, devam edelim mi?
devam edelim.
Edelim. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Tek kelime yapım eki almış. Gelsin bakalım. Tarım ve hayvancılık yapılan, içinde çalışanların barındığı evlerde bulunan geniş toprak parçası.
Bir harf rica edeyim.
Alalım bir tane harf. F. Basit düşünün. Tarım ve hayvancılık yapılan yer. Ne, nedir?
Alan, arazi, bir harf daha rica edeyim.
Değil. Aldık bir tane daha harf aldık. T.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha rica ettik. Ç.
Çiftlik.
Çiftlik doğru cevap. Berkay Bey. Efendim sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. E, gastronomiden geliyor. Aç oturdu demek ki ekranın başına bizim editör. Gelsin bakalım. Adını bir gök cisminden alan, içi tarçın ve cevizli bir tür tatlı un, unlu mamul.
Gök cisminden alan. Bir harf rica edeyim.
Tabii. Ö. Gök cismi, bir tane gök cismi söyleyin.
Yıldız.
Başka, daha yakın bize.
Dünya. Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha rica ettik.
Yıldız.
Yumuşak G.
Ne böreği?
Değil.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha verdik.
Tarçın cevizli.
Ç. Güzel yerden geldi Ç. İki kelimeydi.
Ay çöreği.
Ay çöreği doğru cevap. Efendim sekiz harflilerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir kelime geliyor şimdi. Bakalım, yazık bunun nesi yok. Mecaz anlamda pek çok sonsuz olan anlamına gelen bir sıfat.
Sınırsız. Sınırsız.
Sınırsız doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Arapça kökenli toplum biliminden geliyor. Buyursunlar. Bir toplumun maddi ve manevi varlıklarının fikir ve sanat çalışmaları ile ilgili niteliklerin tümü.
Bir harf rica edeyim.
Tabii. D.
Bir harf daha rica edeyim. Medeni.
E? Ne? Söyleyin.
Medeniyet.
Medeniyet doğru cevap. on altı saniyemiz kaldı. üç tane soru var cevaplamamız gereken. dokuz harfli bir cevap istiyoruz ilkinde, birleşik bir kelime. Gelsin bakalım. Eski zamanlarda devlet dairelerindeki kıdemli memurlara verilen isim.
Bir harf rica edeyim.
Ne?
Bir harf rica edeyim.
Harf rica ediyoruz. dokuz saniye.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha. sekiz saniye. Bir, bir harf daha.
Bir harf daha rica edeyim.
Tamam artık basın şuna mı? Evet.
Devlet kıdemli memurlar. Müfettiş. Ferdi. Ferdi değil.
Değil.
Fayda.
Hayır.
Verilen isim ve kıdemli memurlar.
Eski zamanlarda ya. Yani e, eski zamanlarda olduğu için.
Efendi.
Ha.
Başefendi.
Başefendi doğru cevap. Şimdi üç saniyemiz ve iki tane sorumuz var Berkay Bey. İkisi de e, on harfli cevap istiyor bu soruları. Şimdi üç saniyeyi çok iyi kullanmamız lazım. Ben soruyu okumaya başladığım anda harf alıp süreyi durdurabilirsiniz. Eğer ihtiyacınız olursa. İlk istediğimiz cevap iki kelime on harfli. Gelsin bakalım soru.
Harf alayım, harf alayım.
Kişilerin bir yerden ayrılırken ya da bir yere giderken kullandığı söz dizimi.
Söz dizimi.
Bir yerden ayrılırken ya da bir yere giderken. Hadi nokta nokta. Görüşürüz.
Allah'a ısmarladık.
Gidiyor. Gidiyorsa nedir efendim?
Ayrılıyor, gidiyor. Git gidiyor.
Bağlasalar durmayacak bir e, söz.
Bağlı.
Abbas yolcu olacaktı.
Yolcu.
Üzgün alkışı vurdular ağzımızın ortasına. Hiç beklemediğimiz yerde yedik yine. Abbas yolcuyu biliyorsunuz. İşte giderken ne oldu deyince oradan bağlanır diye.
Yolcu, evet. Hep B'yi ikinci kelimenin ilk harfi zannettim. Yan, yanlış.
Gerçekten e ben söylüyorum ya onu.
Evet, evet işte. Hep oralara iki harfli bir şey sıkıştırmaya çalıştım.
Allah iyiliğinizi versin. Ah be Berkay Bey be. Efendim son bir sorumuz var. Çıkmamış candan ümit kesilmez. Yapım eki almış bir sıfat. Bakalım nasıl sormuşuz. Vücut direnci az, kolay rahatsızlanan.
Harf alayım.
Rahatsızlanmak nedir?
Hasta.
Ha, ha.
Hastalanma.
Yok.
Hastalıklı.
Hastalıklı doğru cevap. Yani Berkay Bey, gerçekten aslında bilebileceğiniz bir yerde patlamış olmaktan dolayı çok üzüntülüyüm. Ee, beş bin altı yüz puan aldınız. Ama belli olmaz işler biliyorsunuz. Diğer üç yarışmacının başına neler gelir kim bilir sevgili izleyenler.
Bakalım tabii.
Biri beş bin altı yüz puanı e, alana kadar birincimiz <laughs> sizsiniz Berkay Bey.
Teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Berkay Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci finalistimiz geliyor.